Merhaba YouTube Türkiye ailesi, ben İtiraf Türkiye admini, sizinle sohbet etmek, eğlenmek ve dertleşmek için buradayım. YouTube Türkiye tarihinin yeniden yazılacağı ilk videoma hepiniz hoş geldiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. İlk videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Heh, böyle daha güzel oldu.
Bu ne la?
Lengeri fötr şapka maha.
Ya bu ne la?
Ramazanımız mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun. Hemen kanal tanıtımıyla başlayalım. Öncelikle yüzümü neden göstermiyorum? Çirkin olduğu için diyenler doğru cevaba yaklaştılar.
Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum, çok da yarrağımda.
Umurunuzda değil biliyorum ama yine de açıklayayım. Kanalın isminden de anlayacağınız üzere burası bir itiraf kanalı, o yüzden sizin beni, benim de sizi bilmeme gerek yok. Herkes anonim.
Hiçbir şey Abla anonim söyler misin? Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Şimdi kanalın konseptiyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle sezon sezon olacak itiraflar. Her sezonunda bir hediyesi olacak. Tabi canım, siz bizi boş mu sandınız?
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda Louis.
İlk sezonun hediyesi de AirPods olsun hadi. Fiyatına da bakmadım ama inşallah pahalı değildir.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandı.
Evet, en güzel itirafı yapanı birlikte seçeceğiz ve ona AirPods hediye edeceğim. Çekilişi yakında duyururuz. Ben de öyle bir şey var ki kesin kazanırım diyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi diyorsunuz itiraflar yokken ne videosu çekiyorsun? İtiraflar aslında var. Diyorsunuz nasıl oluyor? Şimdi agalar yengeler, ben ilk sezon itirafları gelip de onları okumaya başlayana kadar sizin için internetten bir sürü itiraf buldum. Onları da aha da bu kutumuza koydum. Hem kanalın konsepti belli olsun hem de videoların nasıl olacağını anlayın diye. Böyle bol neşeli, bol komedili, bol efkarlı, bol editli videolar gelecek. Çekiliş tarihini duyurana kadar sizin için bulduğum itirafları okumaya devam edeceğim. Merak etmeyin, hepsi anonim ve herkesin bulabileceği sitelerde edilmiş itiraflar. Sizin için komik, efkarlı, cinsel, atarlı giderli, saçma sapan falan bir sürü şey buldum. Kutumu beğendiniz mi bu arada? Başka bir amaçla yapmıştım ama planlar değişince elimde kaldı. Onu sonra anlatırım. Hazırsanız itirafları okumaya başlayalım. Mikrofonun da boyu yetmedi ya. Böyle yükseltmek zorunda kaldım ama.
Burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Evet arkadaşlar, ilk itirafımız geliyor. Şöyle yavaştan hızlıya doğru başlayalım. Sizin için bir yirmi yirmi beş tane itiraf seçtim. Hazırsanız ilkiyle başlıyorum. Çalıştığım yerde yaşlı insanlara bağırmayı sevmiyorum ama başka türlü de laftan anlamıyorlar.
Kalk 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 kalk. Amca kasa nerede kasa?
Kardeşim keşke nerede çalıştığını da yazsaydın da tahminim ya bankadır ya hastanedir abi. Oradaki insanlar genelde biraz agresif oluyorlar. Evet, geçelim. Evet, ikinci itirafımız geliyor. kırk yaşında bir öğretmen olarak çocuklarım ve çocuklarımın büyüdüğünü görmek çok güzel. Atamızın açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan ileriye. Çok güzel. Abi atamızı araya katıp yumuşatmışsın ama çocuklar sabah uykulu olunca.
Canlanın! Köpekler! Canlanın!
Evet, geçelim. Evet arkadaşlar, ilk güzel itirafımız geliyor. Flörtü nütlerle azdırıp vermiyorum. Senin yaptığını Çorumlu yapmaz var ya, Almanlar Yahudilere yapmamıştır bunu. Geceleri senin manitayı düşünemedim kardeşim.
Otuz bir çekmekten çıldırdım. Çıldırdım. Kadınsızlıktan otuz bir çekmekten çıldırdım.
Allah yardımcısı olsun, o gece bitmez. Erkekler ciddi cevap verin, ne istiyorsunuz? Yüzümüze oturulmasını. Kızlar, erkekler ne ister? bir. Taş gibi bir kadın. iki. Taş gibi bir araba. üç. Çok tatlı, mini minnacık, güzel bir kız çocuğu. Budur, bu kadar basitiz aslında. Başka şeyde gözümüz yok. İlgi hariç. Unutmak mı zor gelir insana, alışkanlıkları bırakmak mı? Alışkanlıkları bırakmak abi. Düşünsene haftada iki üç sevişiyorsun, manita gitti hop Elizabeth'sin şimdi, geldi alış şimdi. Benim cinselliğe bağlama hızı da. Uçuyorum. Bitmeyen evliliğin sırrı eşin ne derse yalandan da olsa bir tamam hayatım demek. Bir de bence X X large kondom kullanmak. Bir şeyi yaparken kimseye söylemeyin. Murphy kanunları falan değil bu. Kem gözlü orospu çocukları var hayatımızda çünkü. Kaderin sırrındır kardeş.
Kaderin sırrındır.
Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın.
Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın.
Böyle tutacaksın onu sımsıkı.
Konuşacaktık ya, ben böyle hayvanım böyle ay böyle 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 böyle.
Ne? Ne diyorsun?
Kimse göremeyecek. Beni sev diye aradığım sevgilimin fanatik Fenerli olduğunu unutmuşum. Şimdi bir Dzeko edit gelirdi buna ama.
Onu yapsak diyecekler Icardi nerede?
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Icardi'yi yapsak Aboubakar nerede? Onu da yapsak bu sefer Hamsi edit yapmak lazım.
Hamsi hamsi style.
Neyse bakarız bir çaresine ya. Evet geçelim. Sevgilim ne kadar gavatsın testi yaptı, sen baya gavatmışsın deyip benden ayrıldı. Kardeşim kaç aldın anasını satayım, yüz üzerinden yüz elli mi aldın? Evet arkadaşlar biz de birlikte çözüyoruz şu an hazırsanız. Şu an açıyorum testimi. Lan gavatsın çıktım lan. Aldatabilirsin net, senin gibi gavatın ben. Amına koyayım, hiç mi kıskançlık yok lan sende, git grup yap lan. Püh, Allah belanı versin.
Allah belanızı versin. Onun bunun çocukları. Tüh! Allah belanızı versin.
E, siktir edin, yanlış bu test arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Sadece bıyıklı erkeklerin çok daha çekici olması. Sen biraz FETÖ'cülerden hoşlanıyor gibisin bacım.
Sorduğunuz soruda FETÖ'cü gibi e, gördüm sizi.
FETÖ ağzı sezdim bu itirafta. Dikkat et biraz. Evet geçelim. İlk buluşmada car date yapıp tenha bir yerde sohbet etmek isteyenle olur mu? Oo, olmaz mı? En azından açık sözlü. Tenha tenha yerlerde
Niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikecen mi? He sikeceğim, ne olacak?
takılırsınız. Geçelim. Erkekler en sevdiğiniz kız tipi nasıl oluyor? Söyleyin de ona göre davranalım. Şimdi en sevdiğimiz kız tipi ince belli olsun, balık etli olsun, bir altmış beş olsun,
Five minutes later.
otuz altı buçuk ayakları olsun, fındık gibi burnu olsun, doksan beden göğüs, doksan santim kalça. Ben de var ya bunu anlatmak için bekliyormuşum.
Tarlanın çiçeklisi, mendilin ipeklisi, sarıldıkça tat verir adamın göbeklisi.
Neyse ben hemen bir gidip geliyorum. Yani karakter olarak diyorsanız kafa olsun, sohbet edebilsin yeter ya. Evet geçelim. G arkadaşımın dişil enerjisinin benden yüksek olmasını kaldıramıyorum.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup.
Ben de dişil enerjili bir gay olmasını kaldıramıyorum abi. Dişil enerjili gay nedir ya? Dansöz erkek mi? Evet geçelim. Aykut Elmas neden bin dokuz yüz on ikide D J'lik yapıyor? Aykut Elmas D J'lik mi yapıyormuş? Bana para ver remix mi çalıyor, ne yapıyor?
Bana para ver, bana para ver. Bana para ver, bana para ver.
Hemen bir bakalım bakalım nasıl çalıyormuş. Oo, bayağı da iyi çalıyor ha. Gitmek lazım. Evet, geçelim. Agalara sesleniyorum. Ne yapıyorsun mesajına mastürbasyon cevabında bir artış görüyorum. İşte gerçek arkadaşlık, işte samimiyet, işte mertlik, işte cesaret. Gerçek arkadaşlar böyle konuşur.
İşte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Arkadaşlar ilk video olduğu için biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Maskeden de surat ifadem belli olmuyor ama şu an bayağı mutluyum aslında. Çünkü bu artık otuz beşinci deneme mi kırkıncı deneme mi ne dedim, artık yeter, bir yerden başlamam lazım. O yüzden bana bir şans verirseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum, iyi ki varsınız. Bu videoyu da hiç unutmayacağım, ilkler unutulmaz ya. Evet, geçelim. Eskort arayıp grup yapalım dedik. Paranız yoksa birbirinizi sikin dedi. Oo, çok zekice ha. Abla bayağı taşaklı bir eskortmuş. Güzel cevap. Evet, geçelim. Seviştiğim en garip yer metrodur. Ya alıştık artık kardeşim toplu taşımaya, metroya, otobüse, trene. Daha farklı yerler lazım. Daha farklı. Bunların hepsi çok sıradan artık.
Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan.
Evet arkadaşlar, yorumlara bekliyorum. Seviştiğiniz en garip yer neresi? Evet, geçelim. Hastalar boğaza iyi gelen bir şey sorunca yarrak cevabı birden <laughs> ağzımdan çıkacak diye çok korkuyorum. Evet, Gizem ablamız doktor kılığına girmiş bizim için. Gururumuzsun Gizemcim, sonuna kadar arkandayız. Ama sen yine de öyle cevaplar verme. Dünyanın en saçma boşanma sebebi ya bak. Belgesel izlerken annem babamı koş koş senin sülale çıktı diye çağırınca boşandılar. Bu anneler babaların sülalesini niye sevmiyorsunuz? Abinin sülalesine bağlılığına da bittim ha.
Giderim lan. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın.
Baba tarafını seven var mı? Evet, geçelim. Rüyalarımda sürekli erkek ya da kız kankalarımla seks yaptığımı görüyorum.
Oğlum
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
sen gay misin, lez misin, biseksüel misin, nesin sen? Ha, bu arada kardeşim, insanın fikri neyse zikri de o olurmuş. Evet, geçelim. Erkekler üzgün olunca karıya kıza koşmaktan başka ne yapıyorsunuz? Ya kızlar sanıyor ki erkekler üzgün olunca karıya kıza koşar. Gerçekten üzgün bir erkek sadece ne yapar biliyor musunuz? Yalnız kalır, hava almaya çıkar, yakar sigarasını, kimseye de anlatmaz, efkardan anası sikilir, keyfine bakar. Budur. Evet, geçelim. Erkek dediğin karısının soyadını alır geçer. Tabi Tansu Çiller'in eşi olacaksak neden olmasın ablacım. Benim erkekliği satışta. Allah'tan babam görmüyor var ya, görse.
Mikrobun çocuğu. Yapmadın bu kaldıydı, bunu da yaptın başıma be. Lanet olsun senin gibi hayvan arkadaşım. Zinası seni.
Evet, geçelim. Allah'ım sen parayı vizyonsuzlardan al, hakkıyla ezeceklere ver. Cuma gecesi çekiyorum arkadaşlar. Bir mübarek cuma duası gelsin benden size. Allah'ım sen bunu izleyen kardeşlerime ve bana öyle bir para ver ki hiç bitmesin.
Öyle de bir yarak ver, hiç inmesin. Hakkını veremezsek geri al ya Rabbi.
Amin. Evet arkadaşlar, en beğendiğim itirafı en sona bıraktım. Hazır mısınız? Patronunuzla yatmak için gereken şey güzellik değil, deri etek, dekolteli bir gömlek. Bu itirafın beni etkilemesi çok aşağılıkça mı ya?
Dolarsa birden düşme gözümden, cefan da güzeldi seni sevmekte.
Şöyle bir hayal edince bayağı güzel itiraf. Bunu şöyle kenara alayım da. Bu bölümün en beğendiğim itirafı. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Çok uzun olmasın videolar. Zaten yüzüm gözükmüyor, sıkılmayın. yirmi yirmi beş tane falan itiraf okuduk. Bu şekilde olacak videolarımız. Çekiliş tarihini yakında duyururuz. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda sormayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı sahurlar, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize dikkat edin.